Merhabalar, Didim Akbük'ten herkese sevgiler, selamlar. Bugün Akbük'ün tam merkezinde, merkezi lokasyonda 200 metrekare bitişik nizam tek tip projeli bir arsa sunumuna geldik. Dediğimiz gibi tam merkezdeyiz. Akbük'ün kalbindeyiz. Her yere yürüme mesafesindeyiz. Arsamız hemen size tanıttığımız kısım burası. 200 metre tek tip proje. İsterseniz böyle bir ev yapabilirsiniz. Drone görüntülerini ekleyeceğiz. Onları da çehresini izleyebilirsiniz. Semt pazarına çok yakın bir konumda. Sağlık ocağı hemen arkamızda, eczane hemen arkamızda, semt pazarı sol tarafta, denize 400 metre yürüme mesafesindeyiz. Arsamızın yapı ruhsatı alınmış, inşaat izni hazır. Hiçbir şekilde burada 3 ay 5 ay ruhsata başvurunuzdan bekleme gibi bir durumunuz yok. Getir yarın kepçeyi sok arsaya, inşaatınıza başla. Fiyatımız 2 milyon 950 bin Türk lirasından pazarlıklı. Bölgede istenilen fiyatlardan 1-2 tık altında, iyi bir lokasyonda, iyi bir konumda. Ben evimi kendim yapmak istiyorum diyenler için bulunmaz bir fırsat. Dediğimiz gibi eskiden burası kooperatif arsaydı, sonra FES oldu. Hiçbir şekilde burada aidatınız yok. Güzel lokasyonu, tam merkezdeyiz. Hemen şu arabayı bıraktığımız yerde de önümüze bir villamız düşecek. Yan taraftaki evlerde şu kısımda 1-1,5 metre yürüyüş yollarımız mevcut. Bizim binamızın hemen bu yapı bitişiğine evimiz gelecek. Hatta şöyle izleyelim. Şu an bu villada satılık. Onun da fiyatı takribi 9 milyon civarı istenmekte. Siz burada 2.900'den pazarlıklı arsanızı aldığınız zaman inşaat maliyetleri takribi kullanacağınız malzemeye göre 3 ila 3,5 milyon bandında, yani aşağı yukarı burada 5,5-6 milyona merkezi konumda kendi isteğiniz doğrultusunda, kendi zevkiniz doğrultusunda malzemelerinizi kendiniz seçerek kendinize güzel bir ev inşa edebilirsiniz. Arsamızın imarı 15-30 imarlı. Şimdi burada 3 katlı bina yapabiliyorsunuz. Alt kata burada projeden kaynaklı alt kısma bir tane bodrum alanımız mevcut. Orada bir müştemilat alanımız var. Alt kısma bir bodrum alanı, üst kata iki tane, en üst kata teras kata da bir oda yapabiliyorsunuz. Yani takribi 4+1 ila 5+1 olarak burada evinizi kullanabilirsiniz. Terastan güzel bir deniz manzaranız var. Alt ve orta kattan görmeyeceksiniz. En büyük ekstrası merkezde olması. Sen istersen şöyle gel. Yakın zamanda size hemen gene merkezi konumda bir villa tanıtmıştık. Karşısı biliyorsunuz fiyatı 5 milyon 800 binden pazarlıklı. Biraz da tadilatımız var. Örnek teşkil etsin diye oraya da gösterdik şimdi size. Arsa bir başı hemen bu binamızın babasından başlıyor. Öteki babaya kadar 200 metre. Yan tarafımızda da 1,5 metre bir yol mesafemiz var. Üstüne basa basa söylüyorum. Şu an projeli bir arsa aldığınız zaman ruhsata başvurduğunuzda 3-4 ay bekliyorsunuz. Hem de harçlarıyla, oyla buyla şuyla beraber 3 ile 4 lirada bir cebinizden para çıkmış oluyor. Burada öyle bir sıkıntımız yok. Buranın her şeyi hazır. Arsayı aldığınız zaman yarın gelin kepçeyi vurun, inşaatınıza başlayın. Tam merkezdeyiz. Merkezi lokasyonda. Nasıl burada bir ev yapılır? Şimdi dışarıdan gördüğünüz gibi evler yapılıyor burada. Anahtarı yoktu, içerisini gösterecektim size. Hani bu tarz bir ev olabilirdi. Alt kata bir bodrum kat.
Hemen onun üstüne giriş katımıza açık salon, mutfak, üst katta 2 oda veya isterseniz 3 oda, en alt katta bodrum katında bir odamız, teras alanımız mevcut. Mesela bak şurayı göster abicim, zaten drone görüntülerini de ekleyeceğim size. Teras katına da şöyle bir oda yapabilirsiniz. Yani ev 4+1, 5+1 şekilde teşkil edecektir. Arsa almak iyi bir yatırım. Size her defasında vurguluyoruz. Yani size sunumlar da yapıyoruz. 5, 5,5, 6 milyon bandında yaşı dolmuş, miadı geçmiş evleri de gösteriyor. Sonra bize kızıyorsunuz. Hani biz böyle her bütçeye uygun size ev sunumları yapmaya, arsa sunumları yapmaya, villa sunumları yapmaya gayret ediyoruz. Dediğim gibi tam merkezi bir lokasyonda, denize 400 metre mesafede. Sol tarafımız semt pazarı, sağ tarafımız sağlık ocağı, eczane, her yere yürüme mesafesinde. Kurumsal marketler zaten tam dibimizde. Aşağı yukarı yani bölgeye aşinasınız. Size bu bölgede çok çekimler yapıyoruz. Arkadaşlarımız da yapıyor. Hemen şu arkada gördüğünüz sitemizin yanında bir çarşı AVM yapıldı. Kurumsal marketler gelecek. Onun hemen iki sokak yukarısında 3-4 tane kurumsal marketlerimiz. Sahil zaten dibimizde, altımızda kurumsal marketlerimiz de mevcut. Yani burada %50 kar kazanabileceğiniz, kendi zevkiniz doğrultusunda inşaat yapabileceğiniz fevkinin fevkaladesinde bir arsa. Akbük zaten havasıyla, doğasıyla muazzam güzellikte, biz bunu sürekli size vurguluyoruz. Hatta gördüğünüz gibi şu mevsimde incecik tişörtlerle üstümüzde ılıman bir iklime sahibiz. Ege'nin şu an en ucuz yeri Akbük. Yani bunu artık anlamışsınızdır. Yani farklı bölgelerde de size çekimler yapıyoruz, sunumlar yapıyoruz. İstenilen fiyatlardaki evleri gördüğünüz zaman ya dedik biz Akbük'te hakikaten yani <laughs> bedava satıyoruz, yanlış anlamayın ama gerçekten güzel evler tanıyoruz. Eski olmasına rağmen gene burada eski yapılaşmış evlerin imar oranı yüksekliğinden dolayı hep eski tip evlerimiz burada büyük çıktı. Ondan sonra akabinde dediğim gibi yeni imar geldi vesaire. Buranın imarı 15-30, takribi burada 120 metrekare yakın bir kendinize oturma alanı çıkartabilirsiniz. Arka tarafta şöyle aynısı olacak. Hem sol tarafı göster hem sağ tarafı göstereyim size Yakup'la beraber. Genel giriş kısmımız burası. Arkada şurada bir 20-25 metrekare bir bahçe alanınız, ön kısmında bir 10 metrekare yakın bir bahçe alanınız mevcut. Akabinde araç park yerlerimizde şimdi plan projede bakmak lazım. Arkalarımızda villa düşüyor buraya, tam nereye geliyor? Ama şu hemen villamızın burasından bir 1-1,5 metre bir yürüyüş yolu mesafemiz mevcut yani. Önümüzde de bir tane villa gelecek. Tam merkezi konumdayız. Arsanın fiyatı 2 milyon 950. Ruhsatı hazır. Plan projesi hazır. Yarın gel. İnşaatına başla sloganıyla inşallah biz de size güzel şekilde arz edebilmişizdir. Arsa almak her zaman karlı, %50 kar edebileceğiniz her defasında söylüyoruz. Hangi malzeme istiyorsanız siz yapacaksınız. Mutfağını beğenmedim. Yeni bir mutfak alalım değil mi? Ev sattık veya başka bir şey oldu. Sıfır evlerde bile bazen tadilat yapıyorsunuz. Ama burada İnşaatın başından sonuna kadar sizin seçtiğiniz malzemeler doğrultusunda inşaatınız yapılacak. Kaba inşaat maliyetleri zaten az çok belli. Para tutan ince işçilik. O da seçeceğiniz malzeme.
Dediğim gibi de 3+1, 4+1 kendinize tam merkezi mükemmel bir ev yapabilirsiniz. 200 metrekare arsa içerisindeyiz. 15-30 imarımız var. Ruhsatımız hazır. Herhangi hiçbir şeyimiz yok. Bölge tam merkezin göbeğinde, her yere yürüme mesafesinde. Fiyat 2 milyon 950 bin Türk lirasından cüzi pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.